Herkese merhabalar. Bugün Mipos ailesi olarak çok farklı bir içerikle karşınızdayız. Ee, ekibimizde ikişer kişilik üç grup oluşturduk. Ee, bu üç grupta her grubun kendi içerisinde otuz saniyelik bir e, süresi olacak. Bu süre zarfında e, ayarlamış olduğumuz kelimeleri beş tanesinin beş kelime bilen ekip kazanmış olacak. Kazanan ekibe e, sürpriz bir ödülümüz var. Hadi videoya geçelim.
Kötürüm.
Üzüm.
Kötü. Kötü.
Yoktur.
Kötü. Kötürüm. Kötürüm.
Kötürüm.
Çöp çatan.
Çöp çatan.
Mazbata. Mazbata.
Basmati.
Mazbata. Maz.
Bas.
Maz.
Pastırma.
Maz.
Bitti.
İki bildik.
Mukadderat.
Bu kelemun.
Mukadderat. Mukadderat.
Söyle.
Mukadderat.
Bu.
Mu.
Bu.
Mu.
Bu mu?
Mu. Mu.
Bu mu?
Meyus.
Merus.
Meyus.
Medus.
Yus.
Rus.
Yus.
Y- Me.
Meyus.
Merus.
Yus.
Lus.
Yus.
<laughs>
Gerçekten mi? Bilemedi.
Su. Su.
Su.
Şişesi. Şişesi. Su şişesi.
Su.
Şişesi. Su.
Su.
Birinci cepte. Şişesi.
Çizgisi.
Şişe.
Su içinde.
Şişe. Su şişesi.
Su.
Pas. Profiterol. <laughs> Profiterol.
Muaf.
Bitti.
Pro
La.
Diksiyon.
Tişört.
Diksiyon. Diksiyon. Değiştiriyorum.
Geç. Değiş.
Laboratuvar.
Laboratuvar.
Sarımsak.
Sarımsak.
Kötürüm.
Çocuk.
Kötürüm.
Bunu söylemiştin.
Ha, söyledim mi? Çöp çatan.
Çöp çatan.
Aynen.
Bunu da söyledim.
Söyledik mi? Mazbata. Mazbata. Mazbata.
Bitti.
Mas.
Onu da söyledim.
Bu arada biz beş bilen derken bir oyunda beş bilen mi yoksa toplamda beş bilen mi?
Toplam beş.
He, tamam biz dört mü oldu şimdi?
Evet.
Ha.
Serdar bak, bana beş tane anlatman lazım şu an.
Ayva yediniz şu an siz.
Duyuyor musun?
Bir şey söyle de duyacak mı?
Beşte beş yapacağız. <laughs>
Bir, iki, üç başla.
Girişim. Girişim. Girişim.
Sofra. Sofra.
Köfte.
Sofra.
Sofra.
Atlet.
As.
At. Atlet.
Bağırma lan.
Askı.
Atlet. Atlet.
Askes.
Atlet. At.
As.
At.
Ar.
At.
Az.
At. Gaziantep. Gaziantep.
Bitti. Ha, bitti.
<laughs> Beşte beş yapacağız. Ver şunu.
Size altmış üç saniye fazladan yok sadece.
Atlet lan atlet.
Niye söylüyorsun ya?
Aynen.
Başla.
Kapitülasyon. Kapitülasyon.
Ne?
İstatistik.
Deniz.
İstatistik.
İstanbul.
İstatistik. Mesajlaşmak.
Mesajlaşmak.
Evet. Nöroloji. Nöroloji.
Biyoloji.
Nöroloji.
Üroloji.
Nöroloji. Nöroloji. Nöroloji.
Bitti.
Diksiyon. Dik, diksiyon.
Tişört. Dil şort.
Dik.
Dil.
Diksiyon.
Til.
Diksiyon. Psiş, psiş, bunu nasıl söylüyor? Mukadderat.
Mukadderat.
Nasıl bitti?
Beş yaptılar.
Mukadderat yeter. Aynen bitti. Ne yapalım, üstünüze iyice şey mi yapsaydık? üç beş tane.
Ha ilk kelime ne ya? Tişört değil mi ya?
Serdar nereden anlatıyorsun?
Yok abi şey.
Ne?
Diksiyon.
Ama hiç anlaşılmıyor ya.
Diksiyon.
Tişört dedin abi ona.
Diks.
Tamam işte D diyor.
Dik. Aynen.
T oluyor.
Ha ha.
Tabii.
Sion shirt. Ha, tişört. Ne yapıyorsun sen acaba?
Bir, iki, üç başladı.
Başlıyoruz mu?
Dilekçe.
Neşter.
Dilekçe.
Ne?
Di.
Dil.
Lek.
Dilek.
Çe.
Dilek.
Dilekçe.
Ne?
Çe.
C.
Çe.
Ç. Ç. Dilce.
Dilekçe.
Ne?
Dilekçe.
Var mı lan?
Lehçe.
Var mı? Ne var?
Rahle. Rahle.
Çanta.
Rahle.
Ne?
Rahle.
Söyle hızlı hızlı.
Rahle.
Bitti.
Başka geç.
Bitti.
Halüsinasyon.
Halüsinasyon.
Evet. Spekülatif.
Müzik bitti, durun.
Ha, onu desene.
Olmaz ama. İlki duydun mu sen madem?
Ay vallahi duymadım. İşte duydum da söyledim işte. Şey, anladım yani, duymadım.
O zaman bunu saymıyoruz.
Hangi kelimeydi ki?
Hadi.
Halüsinasyon.
Tamam.
Tek baştan başlıyoruz.
Evet, baştan başlıyor herhalde.
Ha neyi saymıyoruz mu onu?
Hayır.
Hayır, ilkini duymadı, ikincisini duydu.
Tamam, şu an müzik açık mı? Açık müzik. Müzik açık mı? Müzik açık mı?
Açık açık.
Bir tane bildik, ikincisini
Ne?
Müzik açık mı? Tamam, tak kulağını çıkarma.
anlamadı.
Sen şuraya başlat hadi sen.
Ben başlatıyorum.
Ha, sen başlat pardon. Hadi başlat.
Başla.
Hayır hadi.
Laçkalaşmak.
Laçka. Laşmak.
Ejder.
Laçka. Laşmak. İstatistik. İstatistik.
Ne?
İstatistik.
İstatistik.
Evet. Kapitülasyon.
Kapitülasyon.
Muvaffakatname.
Muvafakatname.
Nöroloji.
Onu
Nöroloji.
Bitti. Bitti zaten. Yendiler sizi.
Hayır. Nurcu daha söyledi ama ya.
Bitti mi?
Tamam abi, ondan önce bitmişti zaten.
Ha,
Kazandılar ondan önce.
Bitti mi?
kazandı. Ha, son siz oldunuz yani. <laughs>